Selam. NURTEN Burcu Mutfakta kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz değişiklik yapacağım. Bir e, kışlık bir şey göstereceğim size. Yapraklar arkadaşlar. Bahçemden topladım. Bakın gördüğünüz gibi yemyeşil, çok güzel. Şimdi ben bunları bakın bu şekilde dört tane içe katlayarak şöyle küçük kutulara koyuyorum. Bakın. Bunları arkadaşlar iyice bastırmamız gerekiyor. Bir odun yardımıyla bu şekilde bastırırsanız dolacaktır. Kışın çıkartıp bunları afiyetle yiyeceğiz. Evet. İki çeşit var arkadaşlar. İki çeşit koydum ben. Size bilgi amaçlı gösteriyorum. Yani tuz, muz, su hiçbir şey koymuyoruz. Salamura yapmıyoruz. Direkt kuru kuru yapraklarımızı toplayıp bu şekilde. Bakın bu bitti. Bu birinci petim. Bir de e, içe doğru katlama tekniği var arkadaşlar. O da zaten tam tersi olacak. İçe doğru yapacağız. Bu şekilde karanlık bir yerde kışa kadar bekleteceğiz. Kışın afiyetle yiyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.